Gamebox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Redbul Wololo turnuvasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son 16 turlarında DOGAO ile LAAAAN'ın maçlarına geçiyoruz. İki oyuncuyu da çok fazla tanımadığım için isimlerini yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Kusura bakmayın. Pers ve Azteklerin banlandığını görüyorum şu an. İkisi de turnuvada en çok seçilen ırklar ve en çok da banlanan ırklar oldu şimdiye kadar. Maçımız başlamak üzere, hemen hızlıca maçımıza geçiş yapalım. Hızlıca ırklara bakacak olursak Dogayo'da Slavlar var. Gerçekten çok iyi bir atlı ırkı. Atlı denince akla gelen Franklardan sonraki ırk. Hatta Franklar kadar iyi bir atlı ırkı diyebiliriz. Lan'a bakarsak doğru mu telaffuz ediyorum isimlerini bilmiyorum ama bunlar çok tanıdık oyuncular olmadığı için ya da benim çok tanımadığım oyuncular olduğu için isimlerini yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Hatam varsa affola. Lan'da ise Vikingler var. Vikinglerin genelde şimdiye kadar hep Archer gittiğini, Cross gittiğini görmüştük. Yanına ya kaleden Berserk basıldı ya da şampiyon basıldı. Bakalım bu maçta ne gelecek? Irk avantajı olarak biraz daha Vikingleri önde görüyorum ben. Cross ve arbalet sayısını eğer artırırsa Dogayo'nun bunlara cevap verme şansı biraz azalabilir. Bakalım şimdi ne gidecek iki tarafta. Henüz Dogayo'dan bir Scout Rush görmedik. Stable atılmadı derken DOGAO şimdi oraya bir tane Archer Range atıyor. Sanırım rakipten Archer geleceğini tahmin ederek Skirmisher basacaktır ya da biraz daha Archer biriktirecektir. Direkt Scout Rush'la başlamak istemedi. Genelde Slavların, Macarların Scout gittiğini görürdük. Burada sanırım Lan bu tarafı biraz wallamak istiyor. O yüzden oraya bir house attı derken yanına Palisade Wall geldi bile. Henüz Lan'a bakacak olursak askeri bina atmadı derken o da bir tane Archer Range atıyor. Archer gideceğini söylemiştim. Büyük ihtimalle oradan Archer basılacak. Skirm'e yönelmeyecektir. DOGAO ise tecrübeli bir oyuncu olduğunu göstererek rakibin Archer gideceğini tahmin etti ve direkt Skirmisher basıyor. Hiç Archer'la uğraşmadı, Scout'la uğraşmadı. Rakibin Archer geleceğini bildiği için Skirmisher basıp birazcık öne geçti diyebiliriz. Lan ise burada Archer basıyor. Direkt görülüyor zaten. Lan sol tarafını kapatıyor. Aslında map'i de biraz kapanmaya müsait. Ön tarafı çok açık olsa bile bu sol tarafı biraz daha kapalıydı. Özellikle üst tarafına uzun bir Palisade Wall atmış. Dogayo'nun ise kapanması daha kolay. Sol altı oluyor sanırım orası. Sol altı Stone'unla birlikte çok rahatlıkla kapanacaktır. Diğer tarafı da zaten Archer Range ile birlikte yanına birkaç house eklemiş. Skirmisher'larını rakip base'e doğru yolluyor şimdi. Ama Lan'ın Archer'ları hala Archer Range'in içinde.
Bakalım onu görünce Lan neyle yanıt verecek buraya? Orada berry toplayan işçilere Skirm'ler hasar vermeye başladı. Şimdi Archer biriktirdiği için Skirm'lere Archer çıkarması da çok mantıksız olacak. Orada beleşten berry'leri deny'ladı Skirmisher'lar. DOGAO gerçekten direkt Skirm basarak güzel bir hamle yaptı. Orada berry'e bir işçi daha geldi, onu da yollayacak. En azından işçi kesemese de bir idle time yarattı orada. Oraya Skirm spamlanmaya devam ediyor. Ama Lan direkt castle basmış. %12'lerde DOGAO da hemen basmış. İki tarafta Fast Castle'a gitti burada. Şimdiye kadarki maçlarda daha çok feodal savaşları görmüştük ama burada iki tarafta Fast Castle yapmayı tercih etti. Castle'a geçince Lan'dan Vikinglerin bu arada atlıları da güzel. Birkaç tane Knight yapıp burayı temizlediğini görebiliriz. Zaten rakibinden önce geçecektir ama DOGAO da bayağı bir Knight yapacaktır. Burada DOGAO devesini TC'nin altına sokunca kaybetti. Yukarıdaki Wood'u da deny'lamış bu arada. Ama içeride zaten çok fazla Wood'u var. Orayı rahatlıkla toplayabiliyor. Archer'ları henüz içeriden çıkaramadı. Bakalım ne kadar Archer varmış. Lan'a geçelim. İçeride 5 Archer var ve basmaya devam ediyor sanırım. Knight'larla burayı temizleyeceğini düşünüyor. Archer'lar da cross olunca onlarla da yoluna devam etmek istiyor Skirm'leri temizledikten sonra. DOGAO'dan ise Knight'a döneceğini çok belli etti bize. Direkt atlı geliştirmesini aldı daha Castle'a geçmeden. Mining Camping geliştirmesini de alıyor. Knight'lar çok gold istediği için gold geliştirmesini alıyor şu an. Lan da atlı geliştirmesine basmış bile. İki taraftan da biraz Knight savaşlarına dönebilir oyun. Ama DOGAO kapandı zaten. Lan da kapalı. Knight'lar için bu base'lerin kapalı olması sorun yaratacaktır. Sadece buradaki skirm'leri temizlemek için Lan Knight getirebilir buraya. Orada skirm'leri hapsetmek istedi, traplemek istedi ama işçi yetişemedi oraya. Şimdi onu deleteleyecektir oradaki house'u. Şu an Lan'dan Knight geliyor bu arada. Bir tane de Scout basılmış önceden. Rakibin base'ini geziyor şu an. DOGAO da ikinci stable'ını atıyor yan yana. Etrafına güzel bir quick wall yapıp Scout'tan korunmayı başarmış. Lan'dan dediğim gibi Knight geliyor. O Knight oradaki tüm skirm'leri rahatlıkla kesebileceği için şu an DOGAO oradan uzaklaşmayı tercih etti. Getirdiği Spear'ı bile rahatlıkla düşürebilir ama Knight'ın canının gitmesini istemiyor. DOGAO burada Knight basmaya başlamış o da. Lan'dan Cross upgrade'i geliyor. Cross'la aslında Cross ve Knight'a devam edip burada rakibin öncelikle Cross'larla Pikeman'lerini öldürüp Knight'larla da Skirm'lerine girebilir ama Monk basıldı Lan'dan. Rakibin çok fazla Knight'ı olduğu için Monk'larla bu Knight'lara bir çözüm arayacak. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Eğer DOGAO sayıyı gerçekten artırabilirse, 10-15 civarına getirirse oradaki Monk'ların da işlevsiz kaldığını görebiliriz.
Crosslar şimdi çıktı artık. Özgürlüklerine kavuştular. Bir tane daha Archer range geliyor. Sanırım Archer gitmeye niyetli. Devam edecek. Burada ikinci bastığı Knight'ı da rakibe doğru yolluyor. Diğerini sanırım kaçırdı mı, kaybettim orada. Orada sanırım bir Knight'ını kaybetti. Yok, burada buluşturmayı başarmış. Oyun çok durağan ilerliyor diğer maçlara göre. Diğer maçlarda daha fazla savaş görmüştük. Bakalım buradaki crosslar birikince rakibe doğru ilerleyecektir. Yanındaki monklarla da rakibin knight'larından crosslarını koruyabilir. Ama rakip skirmlerini elit yaptığında çok fazla skirm'i var hala. Onları hiç kaybetmedi. Ve buradan knight'larla geliyor. 5 knight içeriye girebilir ama buraya bir house atılarak o palisade wall yıkılsa da içeri kapatılabilir. Yukarıdaki uzun quick wall'ların, hop şuraya bakalım, orada deveymiş. Uzun quick wall'ların yanına farm attığı için buraya tekrar bir quick wall atamaz. O yüzden hızlıca düşürme, benim yerinde olsam buradaki palisade wall'a vururum. Burada farm varken buraya quick wall gelmeyecektir. Rahatlıkla girebilir. Soldakine vurunca arkasına house geldi ve kapandı orası. Crosslar ve monklar şimdi ilerlemeye başladı. Knight'ların önüne doğru gidiyor crosslar. Cross sayısı da şu an yeterli gibi duruyor. Güzel mikrolarsa oradaki Knight'ları düşürebilir. İki Knight getiriyor. Monk'ların da yardımıyla orada bir tane Knight'ı düşürdü diyebiliriz. Convertledi ama burada 3 Knight oldu Lan'ın. Sadece rakipten Knight çalarak crosslarla oyunu bile rahatlıkla kazanabilir ama rakipteki buradaki skirm sayısı o crosslar için hala büyük problem. Ortaya bir tane Siege Workshop geliyor şimdi. Oradan basılacak Mangonel ile bir atış yaparsa skirmlerin varlığını sona erdirebilir. Şu an ortada birikmeye devam ediyor. Hatta stone toplayıp buradaki hill'in üzerine castle da atabilir. Ama şu an sanırım stone'u çok yok. Hatta sıfır stone'u var. Hepsini castle'a harcamış. Gelen Camel oradaki Siege Workshop'ı gördü. Ortada birikmeye devam ediyor. Askeri sayılarına iki tarafında bakacak olursak Lan'ın 26 askeri var. Dogayo'nun ise 21'de. Lan'ın biraz daha fazla askeri var ama rakibin Skirm basması counterladığı için sayılar eşit diyebiliriz. Counter birim olduğu için. Orada House'u değil de Palisade Wall'u düşürecekler. Cross'ların da yardımıyla Knight'lar şimdi içeri doğru rahatlıkla girecek. Oradaki Palisade Wall düştü ama iki TC'nin altından geçmek zorunda kalacak Knight'lar. Dogao da buraya büyük bir orduyla gelmiş zaten. O TC'nin altında yapılacak bir savaş Lan'a çok pahalıya patlayabilir. O da oralarda beklemeye devam ediyor. Mangonel getirip bu TC'yi düşürebilir. Dogayo'dan da bir tane Siege Workshop geliyor. Orada Farmer'ın birini snipe'lamayı başardı. Dogao burada Knight biriktirmeye devam ediyor.
Knight sayısını bir arttırıp birden içeriye doğru rushlayabilir Knight'larla. Ortaya üniversitede geliyor. Biraz orta kontrolünü almak istiyor. Relikleri de toplamaya başlamış. 2 mangonel ya da 3 mangonelle buradaki TC'leri rahatlıkla temizleyip sorunu ortadan kaldırabilir. Knight'larla da skirm'lere girebilir ama şu an DOGAO 11 tane Knight'la sol taraftan ilerliyor. Lan onu henüz fark etmedi. O da sağ taraftan yavaş yavaş giriyor. Oradaki house'a vuruyor Knight'larla şimdi. TC'nin altındaki işleri snipe'lamak için bir bakış attı ama arkadan Knight'lar Monk'lara doğru ilerleyince Monk'lar bir tane Knight'ı convertledi ama 3 Monk'un da düştüğünü göreceğiz. Orada sadece bir Knight convertlendi. Cross'ları hill advantage'ı alınca, yani yüksekliğin üzerine çıkınca daha fazla vuruyor. O yüzden Knight'lar oradan kaçırmak istedi. Birkaç tane Knight kovalıyor ama şurada orada çok fazla Knight sayısı var. Burada karlı çıkan biraz DOGAO oldu. Çünkü arkada da Mangonel sahipsiz kalınca yanındaki crosslara gidince iki Knight'la onu da düşürdü. DOGAO üstündeki baskıyı biraz kırmış gibi gözüküyor. Asker sayısında hala LAAAAN önde olsa da Dogayo'nun birlikleri biraz daha kuvvetli. Gördüğünüz gibi mesela LAAAAN'ın 2+1 armoru var. 2+1 de PS armoru var. Ama Dogayo'nunkiler 2+2. Sadece LAAAAN direkt atak upgrade'ini almış. Dogayo'da da atak upgrade yok. Atak upgrade yerine bunu sayısıyla şu ana kadar korudu. Ama atak upgrade'i de geliyor. LAAAAN artık crosslarla, monklarla bu işin olmayacağını anladı ve pikeman upgrade'i geliyor ve imp'e bastı. Imp'e geçtiğinde onlar halb olursa Knight'lara büyük sorun yaratacaktır. Halb'ler Knight'lara karşı gerçekten çok güçlü. Henüz DOGAO imp'e basmadı. Eğer rakibin imp'e bastığını görürse şuradan ekonomisine bakalım. Bir şeyler satıp alıp imp yapması lazım ama eti ve gold'u şu an çok az. Oradaki knight sayısını o kadar abartması ette ve gold'da geri kalmasına neden oldu. Bakalım burada taşta topluyor şimdi. LAAAN'dan buraya hill'in üzerine ya da daha safe bir bölgeye bir tane castle droplandığını görebiliriz. O kadar işçiyle taş toplaması bunu açıklıyor bize. Ama şu an hala 0 stone'u var sanırım. TC attı sağa sola. 1, 2, 3. 3 TC'si var aslında. O kadar da TC atmamış. Taşı yeni toplamaya başladı sanırım. Ya da burada görsel bir bug olabilir. Stone hiç artmıyor. Sanırım görsel bir bug var. Yok, şu an artmaya başladı. Stone'unu satıp gold almış da olabilir orada. Imp'e hızlıca geçiş yapmak için. Hill'in üzerinde orada Mangonel'den güzel bir atış ama sanırım bir bug oluştu orada. Skirm'ler hasar yememişti. Şimdi orayı düşürmeyi başardı. Mangonellerini kaybetti DOGAO. Ama Knight'larla içeriye girdi. Önce LAAAN'ın Knight'larını düşürüyor. Oradaki Pikeman'ler hiçbir şey yapamayacak. Çok fazla Knight var. Cross'lar geri çekiliyor. Orada stone toplayan işleri de geri çekiliyor. Castle droplama işi biraz hayalde kalacak gibi duruyor. Çünkü buradaki Knight sayısı çok fazla. Imp'e de geçse bu kadar Knight'ı durduracak hiçbir şey yapamayacak.
Chemistry, Bracer gibi, Arbalest gibi upgrade'ler gelse de oradaki crosslar yeterli olmayacaktır. Knight'lar artık TC'nin altında da dövüşmeye başladı. O crossları temizlediğinde artık GG'nin geldiğini bile görebiliriz. Upgrade'lerini alamadan tüm crosslar düşecek gibi duruyor ama TC'nin altında gezdirerek TC'lerden Knight'lara ciddi hasar oluşturdu. Orada bir tane Palisade Wall'un oraya sıkıştırdı. Güzel bir mikro burada. Arbalest de oldu onlar. Knight'lar bayağı hasar yiyor ama içeride Farmer kesmeye devam ediyorlar. İçeriye bir TC daha geliyor ama artık çok fazla işçi kaybetti. Knight'lar tüm farmerları ve gold'daki işçileri kesmeye başardı. TC'lerin içi ağzına kadar işçi dolduğu için içeriye diğer işçileri sokamadı ve onlar biraz savunmasız kaldı. Wood'un orayı fark etti. Şimdi Wood'a gidiyor. Orada da birkaç işçi düşürecektir. Lan Pikeman'lerini getiriyor ama Knight'lar verebileceği hasarı verdi zaten. Şu an işçi sayılarına bakarsak Dogayo'nun 102 işçisi varken Lan'ın sadece 75, 105'e 75, 25 işçilik bir fark var. Orada arbalestler ve pikemenler Knight'ları sonunda temizlemeyi başardı. Ama çok fazla işçi kaybetti. O da işçi kaybettiğinin farkına varıp 4. TC attı. 4 TC'den işçi spamlamaya devam ediyor. Burada arbalestler ve pikemenlerle rakibe biraz hasar vermeyi başarmış. Base'ini savunurken rakibi de hasarlamayı unutmamış ama oraya Knight akmaya devam ediyor. Burada 5 stable'dan birden Knight basılıyor. Imp'e geçmeyi düşünmüyor sanırım DOGAO Knight spamlamaya devam ediyor. Gerçi Knight spamı durduğunda arbalestleri de durduramayacak. O yüzden henüz Imp'e geçemeden maçı kaybedebilirdi. Şu an o tam ortayı kontrol eden bir yere castle atarak defansını sağlamış oldu ve Imp'e bastı. Lan'dan biraz önce söylediğim bölgeye forward bir şekilde castle geliyor. Biraz önce tamamlayamamıştı Knight Rush yediği için. Oraya arbalet sayısı çok fazla. Pikemenler de yaklaşıyor. Şimdi çok güzel bir bölgeye hill'in üzerine castle geliyor. Imp'e de geçtiği için trap basıp rakibin castle'ını da rahatlıkla düşürebilir ama şu an DOGAO da Imp'e basmış durumda. Arbalet sayısı o kadar fazla ki oradaki skirmler bile artık tehdit oluşturmuyor. Menzil avantajını da kullanarak skirmlere bayağı bir hasar verdi. Pikemenleri de aslında halp yapabilir. Vikinglerin sanırım halbi vardı. Gelen Mangonel'i de düşürmesi gerekiyor. Orada çok fazla işçi kaybetti. Castle'ın yapımını biraz geciktirecektir bu hareket. Ama işçiler Castle'ı yapmaya devam ediyor. Pikeman ve Arbalest de birikmeye devam ediyor burada. Imp'e geçtiğinde bakalım ne göreceğiz? DOGAO nasıl bir hamle yapacak?
Castle'dan hemen trap basılması gerekiyor. O da bunun farkında. Trap'ini basmış. Daha rakip imp'e geçemeden bir ya da iki tane trap spamlayıp rakip castle'a düşürebilir. Ama burada çok fazla işçi var. Rahatlıkla tamir edebilecektir. Stone toplayan işçileri de zaten tamir için yeterli şu an. Pikemenler ama sağ tarafta gold toplayan işçilere doğru ilerliyor. Yanına biraz da arbalet salmış. Orada büyük sorun yaratacaktır. İşçiyle de gidiyor. Sanırım oraya tower atacak ya da barracks atacaktır. Siege Workshop falan da gelebilir. Oraya bir işçiyle yılanlayabilir. Orada işçileri düşürmeye başardı. Yukarıda TC'nin altına girdi. Orada da işçi kesiyor. Şu an LAAAAN oyunu çok güzel bir şekilde çevirdi. İşçi sayısında da biraz yetişecektir bu. Bu hamleleriyle. Yukarıda DOGAO fark etmeyince çok fazla işçi kaybetti var. İşçi yollamaya devam ediyor. Yolda çok fazla işçi söyleyecek. Alt tarafa da doğru da şimdi bir tane daha castle geliyor. DOGAO çok küçük bir bölgeye sıkışmış oldu. İçeride Skirmisher spamlıyor. Ekonomisi artık sarsılmış durumda. Ama Skirmisher'lar da biraz sonra buradaki arbalet sayısına yetişemeyebilir. Buradaki castle tamir ediliyor ama iki tane trap var. Hatta üçüncüyü de basması gerekecek. Yukarıda hill advantage alıp arbaletler skirmlerle bir savaşa giriyor ama o savaş biraz mantıksız. Skirm sayısı fazla şimdilik. Alttaki castle tamamlanınca hasarlanmaya gittiği ordusunu geri çekiyor. Stone'u bitmişti sanırım. İşçiler tamiri bıraktı. Tekrardan tamire başladılar. O castle düştü. Yukarıda da arbaletler bayağı bir skirm düşürmüş. LAAAAN'ın ekonomisi şu an çok iyi olduğu için birebir kayıplarda ya da rakibe skirm kaybettirerek şu an kendi kâra geçiyor. Çünkü yenisini basabiliyor askerlerinin. Dogayo'nun biraz daha basması zor gözüküyor. Oradaki trap'i pikemenlerle düşürebilir. Önce işçileri temizlemeyi tercih etti. Pikemenlerin zaten bonusu var siege unitlerine. O yüzden rahatlıkla düşürecektir şimdi o trap'i. Buradaki trap'lerde biraz sonra TC'lere doğru yönelebilir. Yukarıdaki arbaletler orada biraz farmer kesmiş. Skirm'lerle de VS atmaya devam ediyor. Bayağı da bir skirm düşürmüş aslında. Tüm upgrade'leri olduğu için güçlü durumdalar. Orada gold toplayan işçileri de hill'in üzerinden rahatlıkla düşürüyor. GG'nin geldiğini görebiliriz. DOGAO çok kötü köşeye sıkıştı şu an. Hiçbir şey yapamıyor. Yukarıdaki arbaletleri temizlese bile buradan gelen baskıyı durduramıyor şimdilik. Buraya barrack spamlanıyor. Rakibin skirm gittiğini görünce sanırım direkt şampiyona dönecek burada. Şampiyon spamıyla hem binaları da yıkabilir hızlıca. Bina yıkma upgrade'ini de alıyor şu an. Binalara fazla vuracak askeri birimleri. Daha doğrusu infanterileri diyelim. Archer'lar için bir bonus değil. Archer'ların binalara ekstra vuran bonusu Obsidian Arrow sadece Mayalarda var.
Orada iki işçi daha düşürecektir. Lan işçi sayısında 15 gibi bir fark açmayı başardı. 25 işçilik farkı kapatıp 15 işçi öne geçmeyi başardı. Güzel bir baskı kurdu. Treblerle de destekleyerek crossları binaları yıkmaya devam ediyor. Yukarıda skirmler pikemenlerle cebelleşe dursun. Aşağıda işçiler kaybedilmeye devam ediyor. Sağ taraftan bir baskı yok. Orada zaten Castle var ama Castle da biraz sonra düşebilir. Önce TC düşürmek istiyor sanırım. Yok, o da Castle'a döndü. Trap önce biraz TC'ye vurmuş. Yok, yukarıdaki trap vuruyormuş, pardon. Burada biraz yanıldım. Ama uzun kılıçlar gelmeye başladı. Bunlar şampiyon olmak üzere. Biraz sonra 200 Swords olup şampiyon olduğunda GG görebiliriz diyecektim ve GG'yi aldı. Lan gerçekten geriye düşmüşken, çok gerideyken maçı güzel çevirdi. Tebrik ediyorum Lan'ı ve bir sonraki maça geçelim hemen.